Merhaba dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi bütün müminlerin ve inananların üzerine olsun. Bu videomda sizlere İslam alemi Kur'an'ın bilime yönlendirmesinden ne kadar nasibini aldı, yoksa neredeyse hiçbir nasip alamadı mı, bu konuyu ele almaya çalışacağım. Tabii ki biz İslam alemi olarak on yıllardır çok daha önemli işlerle, çok daha önemli şeylerle uğraştık. Sübhaneke'yi şöyle okusam daha caiz midir? Böyle okusam daha caiz midir? Lüks arabanın zekatı var mıdır? Cinler bizlere hayvan suretinde görünebilir mi? Donumun uçkurunu lastikten mi, ipten mi yapsam daha caiz olur? Sakız orucu bozar mı? Bu gibi çok önemli işlerle uğraştık. Oysa ki Allah Kur'an-ı Kerim'de bizleri bilime o kadar yönlendiriyor ki, ayetler o kadar açık ki. Tabii ki şunun hakkını vermeden de geçmeyelim. İslam'ın altın çağı olarak bilinen çağda çok büyük filozoflar, büyük bilim adamları çıkmıştır. Kindi, Farabi, İbn Rüşd, İbn Sina, Fahrettin Razi, ismini sayamadığım çok büyük bilim adamları çıkmıştır. Ve bu saydığımız insanlar da çok büyük bilimsel çalışmalar yapmıştır. İbn Sina'nın çalışmaları 16. yüzyıla kadar Avrupa üniversitelerinde ders olarak okutuluyordu. Şu da çok ilginçtir. Bu büyük bilim adamları Horasan tarafından, İran tarafından çıkmıştır %99'u. Bu altın çağdan sonraki kesintide İslam alemi cehaletin karanlıklarında yüzmüştür, yüzmeye de devam ediyor. Uzunca bir zamandır İslam alemi videomun başında saydığım o çok önemli işlerle uğraşmaktan bilime vakit ayıramıyor. Bu işlerle uğraşan insanlar çok büyük rağbet görüyor. Bunlar din adamı, bilim adamı, ilim adamı olarak kabul ediliyor. YouTube'da videoları binlerce tıklanıyor. Canlı yayınlarını binlerce insan izliyor. YouTube aboneleri milyona yakın. Hele bir tanesi televizyona çıkmış, Amerika'ya şöyle diyor. Sen milyarlarca doları boşuna niye harcıyorsun? Ne yaparsan yap kurtuluşun yok. Böylelerine ulan utanmaz arlanmaz aşağılık herif diyeceksin. Onların icat ettiği kamerayla kendini çekiyorsun. Daha düne kadar fotoğrafın haram olduğundan bahseden insanlardınız sizler. Onların icat ettiği uzay teknolojisiyle sen YouTube kanalı kurmuşsun, YouTube yayınlarını yapıyorsun, binlerce insan seni izliyor. Televizyon kurmuşsun, çatır çatır yayın yapıyorsun. Senin televizyonun sinyalleri hangi uydudan, nereden alıyor, uzaydan almıyor mu? Cep telefonunla WhatsApp'tan Avustralya'daki akrabanla bile görüşebiliyorsun, hem de canlı, görüntülü. Tabii ki bunları saymakla bitmez. Bilgisayarı var, son model kullandığın lüks arabalar var. Bunlar neyle üretiliyor? Bu bahsettiğim teknolojilerin büyük çoğunluğu uzay teknolojisiyle sağlanıyor.
Şimdi sizlere Kur'an-ı Kerim'in bilime yönlendirme yaptığı ayetlerden birkaçını okuyacağım.
Zariyat
Zariyat suresi 47. ayette Allah şöyle buyurur. Biz göğü büyük bir kudretle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişleteceğiz. Bu ayette Allah şundan bahsediyor. Evrenin devamlı genişlediğinden, yeni yıldızların doğduğundan, yeni galaksilerin oluştuğundan bahsediyor. Neml suresi 88. ayette Allah şöyle buyurur. Dağları görürsün de donmuş sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Yani burada dağların da hareket ettiğinden bahsediyor. Bugün bilimsel olarak dağların da köklerinin olduğu ispatlandı.
Araf
Suresi 57. ayette Allah şöyle buyurur. Rahmetinin önünde rüzgarları bir müjde olarak gönderen O'dur. Bunlar ağırca bulutları kaldırıp yüklendiğinde onları ölmüş bir şehre sürükleyiveririz ve onunla bir su indiririz de böylelikle bütün ürünlerden çıkarırız. Ra'd suresi 12. ayette o size şimşeği korku ve umut olarak gösteren, ağırlaşmış bulutları ortaya çıkarandır. Bu ayetler bugünkü bilimsel çalışmaların da ispatlamasıyla yağmurun nasıl oluştuğunu bizlere anlatır. İnsanın yaratılışıyla da alakalı anne karnındaki gelişiminden bahseden ayetleri birçoğunuz bildiği için o ayetlerden bahsetmeyeceğim. Ceninin tutulmasından, kemiklerin oluşmasından, ona et giydirilmesinden bahseden ayetler. Yasin suresi 38, 39 ve 40. ayetlerde güneşin, ayın nasıl döndüğünden bahseder Allah. Yasin suresi 38. ayet. Güneş kendisine ait yerleşik bir düzene göre akıp gider. Bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. 39. ayet. Ay içinde menziller belirledik. Sonunda o hurma salkımının yıllanmış sapı gibi olur. 40. ayet. Ne güneşin aya yetişip çatması uygundur, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzüp gider. Nur suresi 40. ayette denizin dibindeki karanlıktan bahseder Allah. Nur suresi 40. ayet. Yahut denizin dibindeki engin karanlıklar gibidir. Onu üst üste dalgalar ve dalgaların üstünde bulutlar örter. Karanlıklar üstüne karanlıklar. İnsan elini dışarı çıkardığı zaman neredeyse onu göremez. Allah'ın ışık vermediği kimsenin ışığı olmaz. Hicr suresi 22. ayette Allah şöyle buyurur. Biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik. Gökten su indirip onunla sizin su ihtiyacınızı karşıladık. Onu depolayan siz değildiniz. Kur'an-ı Kerim tabii ki bilim kitabı değildir. Ama insanları bilime yönlendiren o kadar çok ayet vardır ki ben birkaç tanesini okudum, daha okumadıklarım da var. Allah Müslümanları böyle teşvik ediyor ama Müslümanlar o kadar saçma şeylerle, o kadar çocukça şeylerle uğraşıyor ki Elin gavuru NASA'ya bir bakın, orada her ırktan, her dinden insan var. Onlar mı ilerleyecek, biz mi ilerleyeceğiz? Bugün İslam dünyasının bir tane tükenmez kalem markası bile yoktur. Ve bu kafa yapısıyla da kesinlikle olmayacaktır. Çünkü Müslümanlar yalancıya, sahtekara itibar gösteriyor. Kendilerine doğru bir şey söyleyen insanları da adeta kovalıyor. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olunuz. Hoşça kalın dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi bütün müminlerin ve inananların üzerine.